Sıvı çelik kalıplara dökülüyor. Raylı sistem araçları ve köprüler için yapı malzemesi üretiliyor. Almanya'nın batısındaki bu çelik döküm tesisinin enerji ihtiyacı çok fazla. Öyle ki Rusya'nın doğalgaz sevkiyatını durdurmasını kaldıramayacak kadar.
Eine sofortige Einstellung der Gasversorgung wäre hier in Mülheim an der Ruhr mit einem sofortigen Betriebsstillstand verbunden.
Cam endüstrisinde de doğalgaz tüketimi oldukça yüksek. Cam ambalaj üreticisi Wiegand'ın üretim bandından her gün sekiz milyon şişe ve kavanoz çıkıyor. Cam eritme tanklarında bin altı yüz derecede sıvılaştırılıyor. Doğalgaz kesilirse cam da katılaşır.
Dann würden die Glasschmelzwannen, ähm, ja, nicht mehr betrieben werden können und sie wären wahrscheinlich auch final kaputt. Also unsere industrielle, das Herz unserer industriellen Basis würde sozusagen, ja, kollabieren.
Eritme tanklarının yenilenmesi de zor. Böyle bir durumda şirketin yenileri için aylarca beklemesi gerekir. Ve işletmenin durması Almanya'nın geneline etki eder. Çünkü şirket ülkedeki tüm şişe ve cam ambalajların yüzde yirmi beşini üretiyor. Bu oran giderek de artıyor. Çünkü artık Rusya ve Ukrayna'dan tedarik yapılamıyor.
Wir sind hier vierundzwanzig Stunden rund um die Uhr Betrieb. Fehlt jetzt die Produktion ein Monat, zwei Monate, drei Monate, ein Jahr, zwei Jahre, dann werden manche Dinge einfach keine Verpackung mehr bekommen.
Çelik döküm tesisindeki işlerin durması diğer sanayi kollarını da etkiler. Bu dökümler sipariş üzerine özel yapılıyor. Yani yurt dışından getirilemezler. Çelik döküm tesisleri işlemezse Almanya'nın enerji dönüşümü projesi bile tehlikeye girer.
Jedes Windkraftrad, fünf Megawatt Offshore, hat für hundert Tonnen Gussteile, Maschinenträger, Rotornaben. Wenn diese nicht mehr zur Verfügung stehen, könnte ein Neubau der Windkraftanlagen nicht mehr erfolgen.
Alman sanayindeki tek tehlike Rusya'nın doğal gaz dağıtımını kesmesi değil. Rusya ayrıca üretimde kritik olan başka ham maddeleri de sağlıyor.
Auch wichtige Legierungselemente wie zum Beispiel Nickel kommt zum Beispiel aus Russland. Hier haben wir natürlich entsprechend Vorsorge getroffen und entsprechend mit größeren Beständen eingedeckt.
Rusya'nın Almanya'ya doğal gaz dağıtımını durdurması özellikle Alman sanayisine ağır bir darbe vurur. Çünkü Rus gazının Almanya'nın tüketimindeki payı yüzde altmış beş. Alman hükümeti de bu yüzden Rus gazından hemen vazgeçemiyor. Bu hem sanayi hem de istihdam için risk. Gerçi bu durum işletmecilerin endişesini ortadan kaldırmıyor. Zira savaş uzadıkça her an her şey olabilir diye düşünüyorlar.